Ben Şerafettin TANYERİ, Şehit Eren Öztürk Camii Derneği Dernek Başkanıyım. Aynı zamanda şehidimiz Eren Öztürk'ün vasiyette bulunduğu cami hocasıyım. Camimizi devam ediyoruz. Kaba inşaatı bitti caminin. Minarenin temellerini atıyoruz. Yanında da yatılı hafızlık Kur'an kursunun inşaatı devam ediyor. Buradan bütün yardımseverlere, hayırseverlere bu vasiyete, şehidimizin bu vasiyetine sahip çıkmalarını istiyoruz. Bugüne kadar emeği geçen herkese de çok teşekkür ediyoruz. Sağ olun, var olun.
Ben şehit Eren Öztürk'ün babası Kerem Öztürk. Çocuğumuzun vasiyeti üzerine başlatmış olduğumuz caminin kaba inşaatı bitmek üzere. Minarenin de temelini attık. Yanında da Kur'an kursu yaptırmaya başladık. Oranın da ikinci katını e, bitmiş durumda. Hayırseverlerden yardım bekliyoruz. Hayırseverler e, yardım yapmasını istiyoruz.
Evet. Ben Kulaksız Mahallesi Muhtarı Hacı Yılmaz Hakverdioğlu. Şehit Camisi Eren Öztürk'ün camisini yapıyoruz yeğenim. Allah peygamber razı olsun bizim hocamızdan, hocamızın çok emeği geçti. Çok emeği var. Vatandaşlardan Allah razı olsun. Yardım edenlerden vatandaşlar yardım ediyorlar. Ama yardımlarını bekliyoruz. İhtiyacımız var. Camiye yardım etmelerini hasreten rica ediyoruz yani bekliyoruz.
Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Muhterem kardeşlerim, görmüş olduğunuz bu cami şehidimiz Eren Öztürk'ün vasiyeti üzerine yapılıyor. Şehidimiz mesajlarında şöyle diyordu. Hocam, hiçbir sevgi vatan sevgisi kadar güzel bir sevgi ve duygu değil. O geceleri ayazda beklerken gurur duyuyorum kendimle. Çünkü vatanımı bekliyorum. Çok mutlu ve gururluyum. Hocam benim hiçbir idealim yok. Vatan, bayrak, sancak benim için önde gelir. Ben bu vatan için ölmek, şehit olmak için yemin ettim hocam. Allah bana şerefimle şehadeti nasip etsin. Ben bu duruşumu babamdan aldım ve dürüst babam beni bu günler için yetiştirdi. Kim benim yerimde olsa aynısını yapar hocam. Allah beni Muhammed sallallahu aleyhi ve selleme komşu eylesin. Allah bize iman, Kur'an versin. Şehadetimizi getirerek ölmeyi nasip etsin. Allah devletimize zeval vermesin. Eğer şehit düşersem bizim Ahlat kendine yakışacak tören yapsın ve benim adıma cami yaptırın hocam, olur mu?
Şehidimiz bu vasiyeti iki bin on altı yılında ben hacdayken göndermişti. Şehidimiz on yedi Ekim iki bin on dokuz tarihinde hain örgütle yaşanan çatışmada şehit oldu. Şehadetinden hemen sonra bu mesaj halinde bana gelen bu vasiyeti insanlarımızla paylaştım. Yerel ve ulusal medyada çokça kabul gördü. Şehidimizin vasiyeti yerde kalmasın sloganıyla bir kampanya başlattık ve dört yüz metrekare üzeri camimizin temellerini attık. Ve çok kısa bir sürede kaba inşaatımızı bitirmek üzereyiz. Şehit Eren'in izinde, Şehit Eren'in yolunda, davasında vatana ve millete sevdalı, inançlı gençler yetiştirmek için de caminin hemen yanında seksen kişilik üç yüz yetmiş metrekare üzeri beş katlı gördüğünüz gibi yatılı hafızlık ve Arapça ilimleri verecek yatılı Kur'an kursumuzun temellerini attık ve iki, iki katının kaba inşaatını bitirdik. İnşallah siz kadirşinas milletimizin yardımlarıyla bu Kur'an kursumuzu da bitirip pırıl pırıl gençleri yetiştirerek şehidimize yakışır biçimde bir külliye inşa edeceğiz. Şehitlerin böylesi makul ve güzel vasiyetleri Hazreti Peygamber'den günümüze kadar olmuş ve her zamanın insanları tarafından bu vasiyetler gururla bir vefa borcu ve bir vazife olarak görülüp gururla yerine getirilmiştir. Bunu yaparken de hem bir vefa gösterme hem de şehitlerin şefaati umularak yerine getirilmiştir. Rabbime hamdolsun ki sizlerin vesilesiyle şehidimizin son isteği yerine gelecek, sizlerin ölümden sonra bile amel defterinizi açık tutacak olan bu eserin minaresinden ezan-ı Muhammedi okunacak, mihrabında cemaatle namaz kılınacak, burada Kur'an bülbülleri yetişecek ve şehidimiz kabrinde mesrur olup Rabbimize hamd edecek. Cenab-ı Hak yardımlarınızı, infak ve sadakalarınızı dergâh-ı izzetinde kabul buyursun. Her türlü kaza ve beladan, bilhassa salgın hastalıktan bir an önce kurtulmamıza vesile kılsın. Hak Teala Hazretleri geçmişten günümüze camilerimizin imar, inşa ve ihyasına öncülük eden, destek olan, yardımda bulunan ibadet aşkıyla camilerimize hizmet eden kardeşlerimizden dar-ı bekaya irtihal edenlere rahmet eylesin.
Hayatta olanlara sağlıklı ve huzurlu bir ömür nasip eylesin. Bu vasiyete maddi manevi destek olanlara Allah şehit sevabı versin ve şehitlerin şefaatine nail eylesin. Şehitlerin şefaati ve bereketi üzerinizde olsun. Sebep olan da yapan gibidir şiarıyla bu projemizin bitmesi için önce sizden dua, sonra da lütfen paylaşıp hayırseverleri bu vasiyetten haberdar etme suretiyle o hayra biz de ortak olalım. Paylaşımına bir paylaşımımıza bir ayet ve bir hadisle son veriyorum. Cenab-ı Allah cami yaptırma hakkında Tevbe suresi on sekizinci ayette şu şekilde buyurmaktadır. Allah'ın mescitlerini ancak Allah'a ve ahiret gününe inanan, namazı dosdoğru kılan, zekatı veren ve Allah'tan başkasından korkmayan kimseler imar eder. İşte onların doğru yolu bulma, bulanlardan olmaları umulur. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem de sahabe-i kiram efendilerimizi mescit yapımı konusunda teşvik etmiş, şöyle buyurmuşlardır. Her kim Allah için bir mescit bina ederse Allah ona cennette bir mescidin benzeri bir köşk bina eder. Cenab-ı Allah hepinizden razı olsun. Cenab-ı Allah sizlere şehit şefaati ve şehit sevabı versin. Allah'a emanet olun.